Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 1.11. Bugün bir değişiklik yaptık. Biraz erken paylaşalım Adana videosunu, Adana çalışmalarını. Bunun sebebi akşam birden bir rahatsızlık geçirdim. Nasıl oldu anlamadım. Affedersiniz, istifa falan ettim. Ateşlendim biraz. Bayağı kötü oldum. Nefesim falan kesildi. Kalp krizi geçiriyorum zannettim. Oturuma geldim artık. Daha sonra işte biraz alternatif tıp uyguladık kendimize. Bir şekilde doğrulduk, kendimize geldik Allah'tan. Bir ara bayağı bir kötü oldum. Maalesef uykumuzu da alınca biraz yatıp dinlenince de dedim bari videomu çekelim çünkü yarın sabah kalkıp kalkamayacağım da belli değil ne duruma geleceğim. Antalya yarışları yarım kaldı. Benim altılım devam ediyor 3'te 3. Son aya yarın izleyeceğiz. İzmir'deki yarışlarda da yani ikinci ayaktaki 6 numarayı ben atlamışım. 3 sondan 3. koşuda son iki koşudan önceki 3. koşuda 1.29 bir derecesi varmış. Gözümden kaçmış açıkçası. Bu konuda kusuruma bakmayın. Böyle şeylere siz de dikkat ederseniz benim gözüme kaçabiliyor. Ben bugün kendi kuponuma 3 at ekledim onu. Açıkçası yalan yok yani, at sakladı falan demeyin. At saklayacak olsam zaten bunu söylemem burada. Şans ya işte Kara Kraliçe'de 3'e 6 attan 3'ünü yazdım. O atı yazmadım. İnat ettim. O da benim inadımı kırdı. Kuponu orada bıraktık. Altılıyı. Nasip. Yapacak bir şey yok. Son ayak da yoktu gerçi. Son ayakta ben de Lalçe tekti ama o orada üzücü, üzücü oldu yani. 6 attan 3'ünü yazıp Toriçen falan vardı. O gelse ikinci oldu. 2 numara. Şey üçüncü oldu, özür dilerim. Evet yani ikililerden falan alabilen varsa güzel safkanlar da getirdik. Ön tarafta önerdiğimiz 141 günlük arası olan bir safkan vardı. İsimlerini aklımda tutamıyorum şu an. Biraz da başım da ağrıyor. İnşallah bugün Adana'da bunu telafi ederiz. Neyse sözü uzatmayalım. 9 koşulu bir program var çünkü Adana'da. Az atlı programlar ama yani koşular az atlı ama denk güçler. Özellikle bir koşu var ki yarın izlenmesi çok zevkli bir koşu olacak. Mükemmel bir koşu. Mutlaka o koşunun izlenmesi gerekiyor. Seyir zevki açısından çok güzel. Evet, abone olup beğendiysek yorumlarımıza başlayalım. Birinci altılı ganyan birinci koşuda beraber saat alacak. Saat 14'te handikap 14 dişilere ait 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte koşulacak. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Ben iki at ön plan çıkardım. Bu atların şöyle bir özelliği var. Sadece Superstar'a iki koşu kazanmış. Diğer bütün atlar bir koşu kazanmış. Bugün 3 numaralı Viltros 6 yaşında bir kısak olmasına rağmen yani bunlar İngilizler 2 yaşında başlıyorlar. 3 sene olmuş. 6 yaşında daha yeni girdi bir ay önce. 3 sene sadece bir kez kazanma başarısı göstermiş. Diğerleri de ona keza 2 senedir koşuyorlar. Yaklaşık sadece bir kez koşu kazanma başarısı göstermişler.
Böyle bir grupta doğudan da gelse Süperstar'a ben şans vermek istiyorum. Abdullah Çankaya mıydı? Bir daha bakayım. Abdullah Çankaya eşliğinde Süperstar'a bir şans vermek istiyorum ve bu gruba ablalık yapmasını bekledim. 3 numaralı Walt Royce Musa Tuzcu'yla, onun da ismini yanlış söylemiyorum. Evet, Musa Tuzcu'yla benim şans verdiğim diğer bir isim. 1-3 burada risk edilip ilk altılıya başlanabilir. SSNT Yoğun'u son koşuda tek verdim. Beni yanılttı. Çok kötü koştu. Bugün Müslüm Çelik tercihi var. Ters bir koşu gelebilir. Çizgi altından değerlendirebilirsiniz. Tuttuğum safkanları siz de mutlaka değerlendirin diyorum. 1-3 benim için öncelikli. Evet, günün ikinci koşusu yine handikap 14 dişilere ait. 5 ve yukarı Araplar 1400, özür dilerim, 2100 metre kum pistte uzun mesafede koşulacak. Yavaş bir tempo bekliyorum. Burada 1 Mart koşunun liderini alabilir. Melike Nur da alabilir. Hangisi alırsa ısrarcı olacağını da pek zannetmiyorum. Diğeri onun arkasına yatacaktır ama 1 Mart'ın burada 6 atın koştuğu yerde bence koşunun liderini alıp ikramiye isteyecektir diye düşünüyorum. Eğer kendi temposunu kurarsa başarılı olur. Ben Melike Nur'u burada Müslüm Çelik tercihinde ilk şansı veririm. İkinci sıradan 1 Mart önde giden atlardan eğer tempo yavaş giderse, ki öyle düşünüyorum. Yavaş bir tempo bekliyoruz. Burada bu iki safkan arasından birinci çıkabileceğini düşünüyorum. 4 ve 6'nın arasından. Bunun yanına 3 numaralı Macarovic eklenebilir. Tempo biraz hızlanırsa, eğer ki birbirleri bitirmek için ön tarafta biraz tempo hızlandırırlarsa Macarovic'e gün doğabilir burada. 4-6-3 benim buradaki değerlendirmem. Evet, 3. koşu 7'li plasede bu koşuyla beraber start alacak. Şartlı 4 bir koşu, 4 ve yukarı Araplara ait 1400 metre kum pistte koşulacak. Zor bir koşu. Açıkçası Güven Ağa koşunun liderliğini ne yapıp yapıp alır. Megastar onun arkasına yatar büyük ihtimal. Süleyman önlerde gitmeyi seviyor, yakından takip edebilir. Koşu biraz süratli gideceğe benziyor. Burada yani bunların yanında genç isim de olsa Ahmet Çelik de deklare olmuş ilk kez. Tanışık. Çok şanslı diye düşünüyorum. Koşu liderinin olacak olan 1 numara Güven Ağa, Müslüm Çelik'le ikinci kez deklare oluyorlar. Ve eski formu olmasa da kaliteli isim 3 numara Megastar Halis Kartaş'la, o da 11. kez bir araya gelecek. Onda 5 yaptılar. Şans verilebilir. 5-1-3, 1-5-3 burada ayrımsız. Ben bu 3 safkanı değerlendirmesi tarafındayım. 7 pres oynayacak arkadaşlar. 1-5 tercih yapılabilir. 1-5'te burası 7 plase de geçilebilir diye düşünüyorum.
Bugün Yedir Plasem de Yumi'den yattı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Orada da tek atmıştık. O da üçüncü oldu. O da aklıma geldi şimdi. Evet, dördüncü koşu ikinci altının start alacağı koşu burası. Maiden satış koşusuna başlıyoruz. 4 yaşlı Araplara ait 1300 metre kum pistte koşulacak. Gerçekten benim için çok zor bir koşu. Yani kimi yazarsanız o olmaz diyemeyeceğim bir koşu. Ben 6 numaralı Sarı Başak'la başlayacağım. 6 numaralı Sarı Başak Abdullah Çankaya eşliğinde 3. kez deklar oluyor. Kayalara ait bir safkan. Çalışmalarını çok beğendim. Burada Sarı Başak'a ilk şansı tanıyalım. 7 numaralı Sert Yıldız çalışmalarını beğendim. Bir diğer isim Mehmet Salih Çelik deklar olmuş. Kuponlarda bulunsun. 2 numaralı Hazimet Ahmet Çelik deklaresiyle Adana'da genelde jokeyleri Çelikleri daha çok oynamaya çalışıyorum. İlk kez deklar oldularsa hele bunlar formda atları yakalamaya çalışıyorlar zaten. Onları hemen atlıyorlar. 2 numara Haziment. Daha sonra 10 numara Çatak Güzeli Müslüm Çelik'le. 5 numaralı Pinhan. 3 numaralı Karasuvari. 11 numaralı Ezgi Gelin. Mert Ali Solmaz da koşu liderini almasını bekliyorum. Kuponlarda bulunsun 11 numaralı Ezgi Gelin. 4 numaralı Kuruş Bey ve 1 numaralı Haydarberk olarak burayı kapatmaya kadar gittim. 6, 7, 2, 10, 5, 3, 11, 4, 1. Ben burayı kapatmaya kadar gittim. Özellikle kuponlarda bulunmasını istediğim isimler 6 numaralı Sarı Başak, 11 numara Ezgi Gelin bulunsun özellikle. Bunun yanında Hazimet'i de şans verirseniz bundan sonra tuttuğunuz safkanları sırasıyla ekleyebilirsiniz. Ben 3 ata kadar böyle mutlaka bulunsun diyebilirim yani. Evet, 5. koşu artık güzel koşulara geliyoruz. Açık 3 bir koşu. Misakı Milli Koşusu 5 yukarı Araplara ait 1400 metre kum pistte koşulacak. Benim burada bir banko tercihim oldu. Bu da 8 numara Zafer Meydanı son koşu sırası. Ben banko olarak değerlendirmiştim Zafer Meydanı'nı. Maalesef ikinci kaldı. Bugün koşu liderini almak isteyecek başka isimler de mutlaka olacaktır ama Zafer Meydanı 2'ye de yatsa burada şanslı olur. Son koşuda Mahsun Kralı içeriden kaçırdı gözden. Taşanı falan kollarken <laughs> sol tarafı kollarken sağ taraftan gelenleri gözden kaçırdı. Mahsun Kralı. Mahsun Kralı da iki koşudur kazanıyor. Güzel koşular çıkartıyor. Bugün Halis Karataş'la teslim etmişler atı. Ben ama Zafer Meydanı 2'ye de yatsa burada Özaydın'ın arkasında muhtemelen Özaydın yine koşu liderini alacaktır. Özaydın'ın yanının arkasında 2'ye de yatsa virajdan sonra Özaydın atlayıp muhtemelen çok fazla mesafede vermeyecektir, ona avans vermeyecektir. Özaydın atlayıp koşuyu kazanmasını bekliyorum. 8 numaralı Zafer Meydanı benim bugün özellikle birinci atlılar için sığma limanım durumunda.
Evet, 6. koşu 1. altılıya burada son veriyoruz. Kısa vade 7 dişilere ait Anadolu Spor Gazetecileri Derneği Adana Şubesi koşusu. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. Ateşim son koşusunda startta kalmıştı. Biraz genelde böyle huyları olan bir atta değil ama ayağına çok seri bir safkan. Daha önce bir defa bir boy kalmış normal. Son koşusunda bir 4 boy bir sıkıntı olmuştur illaki. Ahmet Çelik kaçak atlara çok iyi biniyor. Ateşim burada ilk sıradan şans verebilir. Ben yanına sadece Büyük Yıldız diyeceğim. Büyük Yıldız kuma çıkmadı henüz ama Dil Şeker anne tarafından da tamamen çimci olmasına rağmen baba tarafından Uçanoğlu, kuma yatkın, Kafa Oktay gibi atlarla kardeş olduğunu görüyoruz baba tarafından. Eğer ki baba tarafından biraz aldıysa çalışmaları da çok güzeldi. Vedat Abiş deklaresiyle üçüncü kez bir araya gelecekler gerçi. Burada Büyük Yıldız da bu koşuyu kazanmaya yakın olabilir. 3-4, 4-3 ben burayı iki safkanı ayırmadan ilk altılıya da burada son vereceğim. İkinci altılılar için de bu iki atı tekrar önereceğiz. 3-4. Evet, 7. koşu grup 2 seyir zevki en güzel koşu. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Yani 2 numara Ghostcat'in ben bu yaşta bu atlara hiçbirine geçilmeyeceğini söylemiştim bir önceki koşusunda izledikten sonra. Bu atı dedim bu yaşıtlar arası kimse geçemez dedim. Ben yine Ghostcat'e ilk şansı vereceğim. Hatta yarın bir delilik yapıp Ghostcat'i tek bile atabilirim. Ama çok hızlı bir koşu olacak. Bugün baktığımız zaman Ghostcat mutlaka koşunun liderini isteyecek. Repairman koşunun liderini isteyebilirdi ama bence arkalara kalacaktı bu sefer, sprint atmaya gidecektir. Çünkü çok hızlı ayağına seri safkanlar var. Mesela Donatella da bunlardan biri. Muhtemelen Ghostcat'le Donatella bu ikisi koşuya sürat verecektir. Ama Ghostcat yakalanması çok zor bir isim. Gerçekten son koşusunda da ilk koşusunda baktığı zaman kazandığı koşuya baktığı zaman Proventus, Ghost Runner gibi isimler normal. İkinci koşusuna baktığımız zaman Anıl Amca, Sarptay, Kumteper gibi isimleri 7 boy farkla ayırdı ve hiç kamçı kullanmadan, sürmeden Ghostcat'e ben burada ilk şansı veririm. Grup sert gelir. İlla ki etkilenirler. Bugün King of the Wind de etkilendi mesela bu gruba gelince. Gerçi biraz da orada arkalarda foul yedi. Speed'e kalkamadı maalesef. Cenara Birelli'yi de yanına yazdık mı? Ben sadece bir de Karataş deklaresiyle bu sefer 2-3 takip edeceğini düşündüğüm Repairman'de şablonumu alacağım. 2, 6, 4 benim buradaki tercihlerim. Evet, günün 8. koşusu şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak.
Yine zor bir koşuyla beraberiz. 4 numara Espinoza diyorum burada ilk sıradan. Her seferinde diyorum gelmiyor ama ben ümitliyim bu attan. Mutlaka süratli gidecek bir koşuda bekliyorum. Unchained mutlaka koşu liderini alması lazım. Alamazsa hiçbir şey yapamıyor. Nartın Kılıcı da önlerde gitmek isteyecektir. Hayalet Kız biraz yakın gider ama onun 100 günde arası var. O yüzden son sıralar attım onu. Espinoza 4-5 takip ederse sonlarda eşkalli isim finişi yapabilir burada. Müsait bisiklet, 54 kiloluk bisiklet var. 4 numaralı Espinoza benim burada ilk atım. 7 numaralı Unchained. Bugün koşu liderini almasını bekliyorum. Nartın Kılıcı onunla inatlaşmaz. Liderliği ona verirse Unchained başarılı olabilir. Ben ikinci sıradan şans verdim. 2 numara Şanlıtay çalışmalarını da beğendim. Bir çizgi atabiliriz. Daha sonra 1 numaralı Nartın Kılıcı burada kesebiliriz. 4, 7, 2, 1, 4 safkanla burada kesebiliriz şablonu büyütmemek adına. Yeri olanlar daha sonra 3 numaralı Vaspir, Hişman Çizik'le ve 100 günlük arası var. Ben nefeste etkileneceğini düşünüyorum ama Hayalet Kız burada rakip olurlar. 4, 7, 2, 1 ben de bir tık daha ön plana çıktı. Evet, günün son koşusu maiden satış bir koşu. 4 yaşlı Araplara ait 1300 metre kum pistte koşulacak. Aslında ben burada şablonu son aya da taşımak istedim. 2 numara Enisan'la Mert Görkap Aslan'la start alacak, ikinci kez bir araya geldi. 35 günlük bir arası var. Bir dinçlik yapabilir. Dinlenik şekilde geliyor. Mert Görkap Aslan da bir defa bindi. İkinciye binecek atı biraz daha tanıdı. Son 3 koşusu kumda ikinci, üçüncü, üçüncü güzel. Hatta son koşusunda baktığımız zaman burada Güntaylı Sultanbeyli isimler arasında %40 39.72 AGF ile koşmuş o gün için. Yani bu gruptan o gün için daha üstünmüş. Bugün biraz geri planda kalmış. Ben Enisan'a burada ilk şansı veriyorum. İkinci sıradan şansım çizgiden sonra atayım bunları. Alternatif tek de olabilir Enisan. 9 numara yakışıklım. Burada ikinci olduğu koşuda mıydı? Tekrar bakayım. Evet, ikinci olduğu koşuda müthiş bir sprint atmıştı. O gün ağır favorisi Başat %62'lik AGF'ye. O gün 44 kayanında zaten Enisan'la beraber burunla girdiler sonlarda. Saldırdı. Yakışıklım. İkinci sıradan şans verdim ve 6 numaralı Pehlivan İsmet Müslüm Çelik bugün deklar olmuş. Daha önce de önermiştik. Kuponumuza bulunsun. 2, 9, 6 bir tık ön planda. Çizgi çekelim. Favorilere gidecek olanlar 3 ile 5'i de burada ekleyebilirler. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol şanslar. Hayırlı geceler diliyorum.